Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün İzmir'deyim. Turu bitirdik. Vallahi efsane bir tur oldu. Ama İstanbul'da bitti biliyorsunuz. Eve gitmeden direkt İzmir'e geldim. Çünkü daha programımız yeni başlıyor. <laughs> Şimdi esas kendi programım başlıyor. Antrenmanlar başlıyor. Ironman geliyor biliyorsunuz. İzmir'de Balçova Terapi Ormanı'ndayız şimdi arkadaşlar. Çok yakında burada çok güzel bir yarış var. Şimdi onun parkurunu bir test edeceğiz. Hadi bakalım koşalım. Köpekler ne yapıyorsunuz? Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Hoş geldin.
<laughs> Evet geldim. Ayağımın tozuyla beni hemen koşuya götürüyorlar. <laughs> Turu bitirdik, özledik koşmayı vallahi. Hadi bakalım ne yapacağız abi şimdi?
Şimdi burası terapi 28K ve 55K'nın başlangıç yeri.
Evet.
Meşhur Balçova Terapi Ormanı.
Evet, terapi ultra arkadaşlar.
Ha, evet.
Burası ben daha önce koştum. Onlar da oralara da bakabilirsiniz ayrıca. Mertlerle falan koşmuştuk burayı. Çok güzel yani İzmir'in göbeğinde merkeze çok yakın bir milli park aslında. Buraya İzmir'e geldiğiniz zaman burada çok rahat koşabilirsiniz ve burada çok yakında çok güzel bir yarış var. Terapi Ultra 21 Mayıs'ta 10K, 28K ve 55K var arkadaşlar.
21 Mayıs'ta 20, 55.
Burada herkes de rahat koşabilir değil mi?
Evet, tabii.
Yani parkur çünkü biraz sonra da göreceksiniz. Nif'te de koşmuştum ben. Genelde normal yollar. Yani öyle çok fazla teknik içermeyen yollar değil mi?
Doğru. Teknik değil.
Terapide birkaç tane patika var.
Ha, 55'te.
<laughs> 55'te de var, 28'de de var.
Ha, güzel güzel.
<laughs>
Keyifli olacak. Hadi bakalım biraz koşalım o zaman.
Evet.
Oo. Siz de geleceğiz mi bizden? <laughs> Siz gelseniz çok hızlı koşabiliriz. <laughs> Evet, dediğimiz gibi 28 ve 55'in startı burası ve direkt yokuşla başlıyor. <laughs> Yine böyle. Ve burada bir ilk 6 kilometre yokuş değil mi?
Evet, ciddi bir yokuş var aslında.
Evet. Aynen.
Isınmadan girmemek lazım.
Çıkmamak lazım. Aynen.
Yani birazcık erken gelip yarışa güzelce ısınmak faydalı olacaktır.
Kesinlikle. Her yarış için böyle ama 55 koşunca genelde ısınmayız biz ama burada lazım çünkü dediğimiz gibi direkt yokuş başlıyor ve nabız bir anda yükselmemesi gerekir. Çünkü o nabızı bütün yarış boyunca düşüremeyebilirsiniz sonra. Burada öyle fıtı fıtı çıkmak lazım. Evet, bizim diğer antrenmanlardan farklı olarak şimdi hemen yol değiştirdik. Yaklaşık 700 metre falan. Şimdi buradan aşağı vadiye doğru iniyoruz.
Evet. Şu anda gerçekten hiç İzmir'de gibi değiliz arkadaşlar. Biraz önce şehrin içindeydik.
Günaydın.
Günaydın. Ama bir anda bu dar patikalar süper oldu. Dediğimiz gibi yokuş başlıyor. Ama hızlı olanlar biraz önden başlasın. Arkada kalırsanız burada öne geçme ihtimaliniz zor olur. Hadi bakalım. Oh, şuraya bak be. Evet. İlk 2 kilometre çok eğlenceliydi. Ahmet sana rakip geliyor, ben diyeyim sana. Alanya Ultra'ya rakip geliyor. <laughs> Ama oncular buradan gelmiyor. Korkmayın çok. <laughs> Ama dediğim gibi 55 28 buradan başlayacak. Yavaş başlayın. Yavaş başlayın. Burası normale dönüyor. Bak burası düz. <laughs> Şu anda düze çıktık. Bu arada İzmir Maratonu'nun 10K'nın kadınlar birincisi burada. Kimlerle koşuyor? İşte önden koşuyor ya pıtı pıtı. <laughs> O yüzdenmiş. <laughs> Bunu baştan söylesenize ya. Biz de yetişmeye çalışıyoruz. <laughs> Nasıldı yarış?
Çok güzeldi. Zaten
Ya İzmir'de yapılan her organizasyon güzel oluyor ya.
evet, organizasyon da.
İzmir insanından da kaynaklı biraz.
Evet, organizasyon da güzel. Zaten sahil şeridi. O da güzel.
Aynen.
Bir iki tane hafif indi çıktı vardı ama onun dışında gayet iyi bir süreyle bitirdim.
Aha. Süper.
Tatmin etti beni.
<laughs> Gelin gelin arkadaşlar.
<laughs>
İzmir'de böyle tam böyle Antalya gibi de değil. Burası kışın da yazın da çok rahat koşulabilecek yerler buralar. Bu parkuru alın gelin kendiniz koşun ama yarışa gelirseniz size su da veriyorlar. <laughs> İşte öyle bir güzelliği var. Yarışta diğer yarışlara nazaran daha makul ücretli bir yarış arkadaşlar bu. Onu da söyleyebilirim. Bakın aşağıda.
Ve İzmir'in dağlarında koşuyorsunuz.
Aynen. İzmir'in dağlarında öyle bir şarkı şey vardı, marş var.
Evet, çiçekler açar.
<laughs> Çiçekleri, buradaki çiçekleri görebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Evet. Dediğim gibi bu fırsatları kaçırmayın. Gelin buralarda hep beraber koşalım. Hadi bakalım şimdi. Yavaş yavaş. Şimdi burası daha önce izlediğiniz, dedim ya başta Mertlerle koşmuştum. O parkura çıktık. Buradan da yukarıya devam ediyoruz. TLFR'ye doğru. Ve korumalarımızla beraber gidiyoruz. Ne yapıyorsun? <laughs> Utandın mı? <laughs> Sende hiç utanacak tip yok. <laughs> Sana yapmayacağım öyle şeyler.
O iyi tutmuş yine ama.
<laughs> Oğlum bize uyma lan. Bize uyma, daha beter yerlere gideceğiz. Gelme.
Ya da 2,5 kişi oldu.
Evet. İşte böyle bir manzaramız var arkadaşlar. Oh. Burası ne? Baraj gölü mü ne bu?
Baraj.
Bakın mis gibi vallahi.
Tüm yarışların finişi de karşıda şey olacak, teleferikte olacak.
Şu anda 3 oldu. Şurası.
Evet.
Evet, teleferik. Şimdi oraya gidiyoruz değil mi?
Oraya başka şekilde gideceğiz. Böyle gitmeyeceğiz. <laughs> O zaman 55 O kadar değil.
<laughs> Yani orası şu kadar değil yani.
<laughs>
<laughs> Evet, o buralar var da ya. <laughs> Arada baraj varmış. Evet, tırmandık tırmandık ama 3-3,5 gibi böyle mis gibi bir iniş var arkadaşlar. Nabızlar burada yerine gelmeye başlıyor. Öyle gidiyoruz vallahi. Parkurun dışında böyle güzel manzaralar varmış. Oo.
Şuradaki yeşilliğe bakar mısın?
Yıllardır burada koşuyorum, ilk defa geldim buraya.
Gel gel Tuğçe buraya.
Oo. Yani çok iddialı koşmuyorsanız böyle 3.30'da falan böyle sol tarafınızda bir boşluk göreceğiz. Böyle beyaz kayalar var. Şuraya bir gelip fotoğraf çekilebilir.
Aşağıda da şelalenin sesi.
Aynen. Devam. Ve 6.
Buldum vallahi.
kilometreye geldik arkadaşlar böyle. Burası normalde su noktası. Su bak noktası. Hemen suyu da buldu. Noktadan buldu. <laughs>
Üstünü taşla kapatmışlar.
Böyle şurada şu taşın arkası su noktası arkadaşlar.
Kaynaktan pet şişeyle çıkıyormuş.
<laughs> Bakın burası su noktası. Buradan böyle şişeler <laughs> çıkıyor. Evet, gerçekten tam kafa dinlemelik parkur arkadaşlar. İzmir'in göbeğinde, Balçova'da kuş sesleri müthiş müthiş. Köpek sesleri. Evet, şu anda biz 28 ve 55K'nın parkurundayız arkadaşlar. 10K burada değil, korkmayın. <laughs> 10K burada değil.
Geçen sene çok korkanları bu sene korkutmayalım.
<laughs> Aynen. Oh.
Geçen sene 10K'mız 12K'mız çok sertti.
Aha.
Bu sene teleferiğin tepesine aldık. Biraz yumuşattık parkuru yani.
Aha.
Ama 28 ve 55 iyi, sağlam yani.
İyi, sağlam.
Evet.
Gelin diyorum Alanya'ya rakip rakip. <laughs> Ama zevki de böyle çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ne kadar irtifamız var abi?
Yani 28K'da 2000. 2000 üstü diye biliyoruz biz.
Oh maşallah.
55K'da 3000.
Oley.
Evet bayağı.
Zaten buranın 28K'sı 2 litre puanı aldı.
Oo.
Yani sertlikten.
Aynen.
55K'sı da 3 litre puanı veriyor.
Şeyde ne kadar var?
10K'da 400, 400'ün altı olması lazım, evet.
10K'da. Ha mis. Fıtı fıtı.
Evet.
Çok güzel. Teleferin oradan başlıyor.
Teleferikte başlıyor, teleferikte bitiyor.
Teleferikle bitiyor. Sonra da teleferikle oraya kadar çıkıyorsunuz. <laughs> Teleferikle iniyorsunuz.
Biz <laughs> evet, doğru.
Ben hep diyorum ya böyle, bir yarışta teleferik varsa çok tehlikeli yarış o diye. <laughs> Aynen bakın işte 28 ve 55 tehlikeli ama öbüründe teleferikte başlıyor zaten. <laughs> Öyle bir güzelliği var.
Evet.
Ama doğa harika ya.
Müthiş.
Şuraya bakın.
Dönüşte daha güzel. Vadiyi komple göreceksin.
Aha. Ve dönüyor olacağım.
Terapi Vadisi. Dönüyor olacağız, evet.
<laughs> Finish.
Bir de yokuş aşağı olacak.
Aynen finish'e doğru gideceğiz. Evet şu anda 6.30 oldu. Belli bir toplamda 500 metre düz gitmişizdir. Gerisi bam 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 yukarı. Güzel. Hadi bakalım devam. Dedik düz koşamadık diye de şimdi de dümdüz oldu vallahi. Mis gibi yolda gidiyoruz. Hakkını yemeyelim yarışın. <laughs> Bakın bakın. Harbiden ne güzel ya. Kusura bakmayın ağaç kırılmış, ağaç kırılmış. Çekmişsiniz bak. Evet arkadaşlar yukarı çıktıkça yine kar var burada. <laughs> Kar, İzmir'in karı meşhur değil, bu sefer papatya buralar hep. <laughs> Geçen Nif'te vardı evet ama burada şu anda mis gibi papatya arkadaşlar. Oh şuradan da arkadan İzmir gözüküyor. Devam. Siz oraları çok göremeyebilirsiniz ama gerçekten efsane.
Oradan mı çıkacağız?
Ne? <laughs> İnsan çıkacak burayı. <laughs> Ha, siz görmeyin arkadaşlar. <laughs> Orası değilmiş, orası değilmiş, orasıymış. <laughs>
Boynum yetmedi bakmaya falan diyorum.
Buradan yine efsane bir patikaya girdik.
Burası bizim gece parkurunun, gece yarışının parkuru.
Şu karşısı.
Şu karşı vadi, evet.
Evet burada bir de gece yarışı oluyor arkadaşlar.
Smyrna.
Şimdi onda linkini aşağı koyuyorum.
Night Race.
<laughs> İzmir ultra şehri olmuş ya. İstanbul'da yok bu kadar yarış. Böyle büyük şehirlerde arkadaşlar bu tür yarışları yapmak çok büyük avantaj. Çünkü konaklama sorununuz yok. Ben mesela aşağıda Encore Otel'de kalıyorum. Buraya 5 dakika. 10 dakika arabayla. 5 dakika değil. Evet. Hemen burada dibinde Termal Otel var. Startın dibi orası. Ve ulaşım çok kolay zaten. İstanbul'dan hemen uçakla gelebilirsiniz. Arabayla gelebilirsiniz. Yeni yoldan. Bakın. O yüzden bunları kaçırmamak lazım. Evet, bir anda yine efsane bir yere geldik. Gerçekten hiç bu kadar güzel tahmin etmiyordum arkadaşlar. Evet, beslenme zamanı. Jelimizi alalım. 1 saat 25 dakika olmuş. Güzel güzel. 10 kilometre. Valla buralar efsane arkadaşlar gerçekten. Şuraya bakın, ağaçlar mağaçlar. Tam bir vahşi orman yemin ediyorum. İnsanlar <laughs> arkada vahşi yaratıklarla beraber geliyorlar. <laughs> Evet, yine normal yola çıktık.
Yol ayrımı. 55K şuradan inecek aşağı.
Ha.
Sarköy görünmüyor.
Çatalkaya.
Çatalkaya zirveye gidecek.
Oley.
Biz düz devam ediyoruz.
Düz devam. Ve bir patika daha. Mis.
Mis gibi vallahi. Zemin de süper. Vay be. Tırmanmanın keyfini çıkarıyoruz vallahi buralarda. Gerçekten bu terapide böyle yerler olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. 4 kere falan geldim koştum burada da hiç böyle değildi. Tabii triatletlerle geldik biz. <laughs> Evet. Tam 15 kilometre oldu bizim arkadaşlar. 2 saatlik antrenmanımız bitti. Ve gerçekten ben burasını böyle tahmin etmiyordum abi valla. Mert Hoca neler varmış burada neler. Beni nerelerde koşturuyorsunuz siz? <laughs>
Herkes terapiyi klasik 9 kilometre git gel bilir ama öyle değil.
Aynen.
Terapi bambaşka yerleri var.
Değil Allah. Aynen.
Patikaları muazzam buranın İzmir'de.
Ki yani biz şimdi işte 15 kilometrelik bir kısmı gördük ve bu 15 kilometrenin yaklaşık <laughs> 3 kilometresini falan biliyordum ben yani.
Evet.
O inişler falan efsane gerçekten. Yani hem geniş rahat patikalar, öyle çok bileğini burkma riski falan da yok. Bayağı güzel, etraf sürekli güzel ve bizim şansımıza sis de var şimdi. Ayrı mistik bir hava kattı. Burada tabii normalde güneş de olabilir.
Güneş de olabilir.
Ama İzmir'e güvenilmiyor. <laughs> En son Nif'te koştuk, donduk.
<laughs> Sıcak da olabilir.
Ama şimdi 15 gün 20 gün sonra yarış.
Evet.
O zaman daha böyle bir güzel olacak inşallah.
Doğru. Daha güzel bir hava olacak. Evet. Aha.
Yani bence kaçırmayın çünkü her yerden buraya ulaşım çok rahat arkadaşlar. Biraz önce de söyledim. İzmir yani. Uçakla gelebiliyorsun.
Doğru.
Konaklama çok rahat. Yani normal herhangi bir yerdeki yarış gibi değil. Buradaki yarışları değerlendirin. Sizin kaç tane yarışlarınız var abi başka?
Yarışlar. Bizim toplam 4 yarışımız var.
Ama bir tane de sürpriz yarışımız olabilir. Yani bir yarım maraton hazırlığımız da var.
Hı hı. O normal yol koşusu.
Evet, 25 Haziran'da bundan yani 21 Mayıs'ta terapi var.
Hı hı.
25 Haziran'da Simirna gece yarışı var. Gece traili var daha doğrusu.
O da yine aynı ortamda.
Buna benzer Çatalkaya, bunun bir arka vadisinde.
Öbür tarafa. Hı hı.
Bir de Tantalos yarışımız var 12 Kasım'da. Toplam 4 yarış, 5.sini de hazırlıyoruz.
Süper süper.
<laughs>
Gelin gelin. Bakın aşağı linkleri bırakıyorum. Bence kaçmaz yani. İzmir'in göbeğinde. Gelin buralara, en azından yarışta görürsünüz. Sonra antrenmana da gelinir buraya. Ben bir daha İzmir'e her geldiğimde buralardayım valla.
İstanbullular için özellikle bundan sonrası da Çeşme. Çeşme'ye gidebilirler.
Aynen. Tabii doğru.
Seferihisar, Foça, her yer çok yakın.
Aynen. Buradan tatile devam.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. 10K nerede?
10K teleferiğin tepesinde. Teleferikte bir mesire alanı gibi alan var.
Hı hı.
Başlangıç ve bitiş orada olacak. Bizim 28 ve 55'in bitişi de gene teleferikte bitecek. Yani 28 ve 55'in sonunda bir sürpriz de var yani.
Teleferikte bitiyor. Oo süper. Herkes teleferikte.
<laughs>
Teleferikte böyle indirim falan var mı aşağı inmek için?
Teleferik ücretlerini biz ödüyoruz.
Ücretsiz bir de. <laughs> İndirim yokmuş arkadaşlar.
Ücreti <laughs>
<laughs> Bedavaymış. <laughs> Hadi artık daha da olsun ya. <laughs> Evet hadi. Herkesi bekliyoruz. Şu ekiple de vedalaşalım.
İyi yarışlar herkes için.
Teşekkürler yarış için. Aynen. Evet ekip. <laughs> Teşekkür ederiz. Vallahi efsane parkur. Siz daha önce koşmuş muydunuz buralarda?
Yok. Yok.
Yok.
Bu parkurda çok
Değil mi?
Bayıldık biz de.
koştuk ama buraya girmedik yani.
Ki İzmirliler işte.
Evet.
İzmirli olarak da bilmiyoruz. Hani İzmirliler de her hafta sonu koştuğumuz yarış ne olacak diye düşünmesinler.
<laughs> Aa, değil mi?
Gerçekten çok farklı bir yer ve gerçekten güzel yani.
Farklı. Aynen aynen. Hadi bakalım. Kopuşlar. Görüşürüz.
Bayıldım.
<laughs> Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.